Bugün okuldaki ilk günüm. Okula gitmek istiyorum. Ben bir kardenalim. Gerçekten okulum çok güzelmiş. Daha önce hiç böyle güzel bir okul görmemiştim. Hemen şuradan devam edeyim. Acaba öğretmenlerim nerede? Bir dakika lan. La bir dakika. La bugün günlerden cumartesi. Cumartesi günü okul olmaz ki. Allah kahretsin. Çabuk geri çıkmak istiyorum. Çıkarın beni bu cehennemden. Ya geri zekalı gibi cumartesi günü okula geldim. Okulun ilk günü diye heyecan ettim ya. Dolapların hepsini açayım da içlerini kontrol edeyim. Bakayım. Muz mu? Eee resimdeki açılmış bu, elimdeki açılmamış muz. Bir sıkıntı var galiba burada. Her neyse cebimde kalsın, bir işime yarar. Bu dolaba bakayım. Aa peynir var lan. Aa ders zili çaldı lan. Hemen gideyim derse bir bakayım. Aa ilk ders matematikmiş. Çabuk matematik sınıfına gideyim. Hocam selamün aleyküm. Cumartesi günü olduğunu bilmiyordum hocam, ben tek başıma geldim, kusura bakmayın. Yavrum önemli değil, öyle şey olur mu? Geç de dersi anlatayım. Öğretmenim çok teşekkür ederim öğretmenim. İyi ki varsınız, hemen şöyle oturup çiçek oluyorum öğretmenim. Ne anlatacak acaba ders olarak ya? Çocuklar gördüğünüz gibi bugünkü dersimiz cumartesi günü olduğu için bir şey anlatmayacağım. Aa zil çaldı. Öğretmenim çok teşekkür ederim. Çok güzel bir öğretmensiniz. Yavrum çok sağ ol. Her neyse. Ya öğretmene boş vereyim de ben şuradan güzelce dolaplardan yemek araklamaya devam edeyim. Ee, bu dolapların hepsi bomboş. Bir de şunlara bakayım. Bu da boş, bu da boş, bu da boş. Ya bu ne biçim okul ya? Daha araştırmadım, bir sürü yer var ya. Aa para. Ulan acaba kimin parası? Hangi keriz bırakmış? altı dolar. altı dolar kaç para yapıyor? İyi para yapıyor lan. Lan bir dersten daha yeni çıktık. Hemen ne ikinci zil çalıyor ya? Bakayım. Ha, okuma sınıfıymış. Çabuk şöyle içeri doğru girelim de okunacak bir şeyler bakalım ya. Acaba ne okuma dersinde ne yapacağız? Yani tam olarak ne okuyoruz? Ah bu da kadın öğretmen. Öğretmenim merhabalar. Saygılar, sevgiler veriyorum öğretmenim size.
Yavrum geç yerine. E beni s**eyim senin.
Ne oldu öğretmenim? Bir sinirinizi bozan bir şey mi oldu?
Yavrum cumartesi günü okula geliyorum, daha ne olabilir?
Öğretmenim siz de gerçekten çok haklısınız. Ben böyle sizin açınızdan düşünmemiştim. Hayat size kötüymüş ya.
Her neyse oku işte oradan bir şeyler.
Öğretmenim tamamdır. Az ders zili çaldı ya. İki dakikada bir ders çalıp çalıp duruyor. Şu dolapları da karıştırayım. Ulan bununki boşmuş ya. Aa ilk gün bitti galiba ya. Ben eve gideyim yavaştan. Niye evime gidemiyorum? Ya bir problem mi var? Evime niye gidemiyorum ben? Bak kamera dışarıdan bana el sallıyor. Ama burada yürümüyorum ben. Çıkamıyorum dışarı. Lan ne oluyor, kararıyor etraf. Ya tövbe estağfurullah, ne oldu ya? Bu ne lan? Kağıt var. Ana cezaya kalmışım. Oğlum ne yaptım ki cezaya kaldım? Dur şu kağıttan bakayım. Han sınıfta osurmak. Ya böyle bir suç mu olur? Sınıfta osurmanın şey suçu mu olur ya? Her neyse şurada bir tane kitap var ya, şuna bir bakayım. Yıllar yıllar önce çocuklar eğlenirdi okulda maskotla birlikte. Ama bilmedikleri bir şeyler vardı. Ders zili çaldığında biterdi eğlence. Çocukların hepsi birer birer okuldan çıkıp giderlerdi. Maskot da okulda yalnız başına kalırdı. Yıllar geçti bu olayların üstünden. Bir bakıldı mutsuzluk varmış okulda. Öğrencilerin çoğu yatıyor. En sonunda maskot sinirlendi. Kimse okuldan gitmesin dedi. Öğrenciler kaçmaya çalıştılar ve maskot artık onların en büyük düşmanı olmuştu. Çocukların hepsi artık kötü duruma girmişlerdi.
Anne eve gitmek istiyorum. Hocam kapıları açar mısınız lütfen? Anam kapıları açan da yok. Yavaş yavaş bir Yusuf Yusuf yapmadım değil. Aha. Hocam burada kimse var mı? Öğretmenim. Maskot tavşan kesin burada bizim yanımızda kesinlikle ya. Bu ne ya? Oğlum bunu kim kilitledi böyle? Kesin maskot tavşan kilitledi beni buraya. Allah'ım buradan kurtulmamın yolu yok mu? Lütfen bir şey yapan olması lazım. Her neyse buradan çıkmanın yolunu bulabilirim.
Okulda gizlenmiş üç tane anahtar var. Dolaplara koyduk. Onları bulursan buradan kurtarabilirsin kendini çocuğum. Ama karışık dolaplara koyduk. Aynı dolabın içinde değil buradaki gibi. Ve oyun daha da kötü ve zor olsun diye özellikle lazer falan koyduk ki geber de Robux ver diye. Onun dışında daha da dikkatli ol diye daha da pis şeyler yapmaya karar verdik. Mesela tavşan çıkarttık bir de.
Merhaba, ben tavşan.
Ulan böyle bir şey yapılır mı? İnsan insana bunu yapar mı ya? Anahtar. Eh burada. Burada bir şey yok. Geç diğerine. Buna da geç. Allah! Lazer geliyordu la. Vallahi bizim bu ne lan? Bana şaka yapıyor gibi bir hareket yapıyorlar ya. Şunu şunlara da bakayım. Bak bunu açarsam kesin tavşan çıkacak. Ondan açmıyorum. Şunları açacağım. bir, iki, üç. Bak burada tavşan var. Şuraya geç. Bunlara bakalım. Ananı lan vardı. Allah. Çabuk olmalıyım. Anahtar. Burada bir şey var mı? Yok. Bu okulu hemen acilen terk etmem lazım. Babacığım beni kurtarman lazım. Okula geleyim. Benim velim nerede ya? Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Bir daha ben bu okula okula gelmem ya. Allah bildiği gibi yapsın bu okulu ya. Ya Allah kahretmesin mi ya? Annem babam yine niye acaba beni zorla okula gönderdiler? İstemiyorum ben buraya gelmek. Anne baba anlayın artık. Oh kafeterya. Ne oldu lan? Şşş oğlum. La beni burada tavşanla yalnız mı bırakacaksınız? Lütfen beni kurtarın, burada tavşan beni tavşanlar. Lütfen beni biri buradan çıkarsın. Ya ne oluyor ya? Tavşanın içine mi girdim mavi mavi? Ne oluyor?
Kaptanı kızdıracak hareketler yaptın sen. Hayırdır lan? Oğlum seni burada yiyip bitireceğiz. Bütün Amerikan futbol takımı Amerikan topuyla birlikte üzerine atlayacak. Anladın mı?
Hey, bir de gelin ebemi de yani. Bu ne lan böyle? Biraz düzgün konuşun oğlum benimle. Ya bu ne? Hocam bu ne? Bu kadar kişiyle kapışacak mıyım ya? Ya bunlar tek tek gelmiyor ki, bu Amerikan futbol takımı resmen. La ağzınızı burnunu kırarım lan. Bende torun çekici var bak. Durduğunda mı vuracağım? Durmadan önce mi vuracağım? Çünkü her türlü dayak yiyorum ben bunlardan. Ah biri gitti. Bak babaları saldırıyor. Oğlum bak ağzınızı burnunuzu kırarım. Ah kıramıyorum da. Ya bir dur dayı sen de ya. Adama bak lan, zıpladıkça ışık çıkartıyor. Dur seninle zıplayıp seni dövmek çok basit lan. Seni ben her gün döverim. Aa, dur dur. Zıpladığın yerde de zıplarım. Seninle zıplayıp seni yine döverim ha. Ağzını burnunu kırarım senin. Heh. Ne oldu lan, kuşa döndün he? Armut spor. Ağzını burnunu s*** senin ha. Benim sinirimi bozup burada ahlaksız çocuğa çevirdiler beni. Oğlum ne yaptım ki cezayı kaldım. Dur şu kağıttan bakayım. Han.
Amerikan futbol takımının içinden geçmek mi?
Vallahi bir karnımda bir ağrı. otuz saattir burada oturuyorum. Tabi ağrır ya. Azıcık kalkayım da yürüyeyim şöyle turlayayım. Bir buraya gittik. Bir buraya gittik. Bir buraya conta attık. Bir buraya volt attık. Bir şey oldu yok. Can sıkıntısına gebereceğim. Artık beni çıkartın. Duvarlardan çıkartın beni. Allah belanızı vermesin. Aha burada da karıştırılacak bir şey. Allah para. Bu cam kitli. Bu da kitli. Aha bu kitli değil. İşte bu. Ulan kesin burada para vardır he. Dur bir karıştırayım bakayım şuraları. Yok mu ya şurada bir yerde? Oğlum çocuklar oyun oynarken para düşürürler yani.
Oh vallahi buradan kaydıkça canıma can katıyorum. O ata bindik. Oo coştur beni at. Hadi mutlu et biraz beni. Bu at mı kurbağaya mı bindirdiler lan beni? Ne garip bir şey binmişim ben. İki de salıncakta sallandım mı canım yüzlenir valla. Hemen buraya bindik. Oo çok eğleniyorum. Bir oldu. Bir daha oldu. Bir daha oldu. Bir daha oldu. Valla çok güzel. Sabahtan akşama kadar. Lan bitti mi? Allah kahretsin ya. Bu da bitti valla. Bu ne lan? Burada bir oyun var. Şunu şöyle. Bu nasıl bir oyuncak ya? Ne oluyor? Ne, kim güldü?
Merhaba, ben benim adım Tavşan Mahmut. Seni buraya tavşanlamaya geldim. Seni sıkıştırıp tavşanlayacağım canım. Kaçamazsın. Mavi gözlerim senin kafanı sokacağım. Dişlerimin arasında seni ısıracağım. Sırtına bineceğim, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. <laughs>
Allah kaçmam lazım. Tavşan geliyor. Mavi tavşan geliyor. Bana kesin kötü bir şey diyecek. Allah Allah mavi tavşandan kaçmam lazım. İyi arkamda değil. Aman olmasın zaten bana ne ya. Her yerde gelebilir ha bu tavşan. Çabuk çabuk çabuk. Burada sağ. Burada. Buradan sağ. Buradan da sağ. Allah'ım çok fena geliyor. Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy gibi. Ulan çabuk ol. Allah'ım burası çok zor olmasın. Hayır. Koştum diye canımın yüze çıkması gerekiyor normalde. Niye çıkmıyor? Gelme lan. Psikopat tavşan peşimde valla. Çabuk çabuk çabuk. Bu delik benim çıkışım olabilir. Hayır, tavşanın kulaklarını gördüm. Hayır tavşan gelme. Uh, ulan son saniye kadar öyle yoruldum ki. Yüzümün güldüğüne bakmayın. Her yerim terledi. Bile terledi vallahi koşmaktan. Okulun çıkışı... Lan okuldaki bir kaydırak okulun çıkışına mı çıkıyor? Ne garip bir okuldayım ya. Ben nereye gidiyorum oğlum? Tinerci falan kesecek önümü. Lan okulda bir sürü şey oluyor. Aileme anlatıyorum. Hala gönderiyorlar okula lan. Benim ailem ne kadar psikopat. Aha tipini sevdiklerim kıyafet değiştirip gelmişler. Oğlum lan siz psikopat mısınız? Bak bak hala orada duruyor. Şşt.
Merhaba.
Oh, lan uzaktan spawnlandı. E, dövdüm, para ver lan. Kimya dersine mi gireceğiz? Kimya nerede? Heh, şurada. Ya kimyada ne yapacağız? İksir falan mı yaptıracaklar bizi? Hocam selamun aleyküm, dersiniz çok güzel. İlk kez giriyorum bu arada. Hocam para verecek bir şeyler yapmayı öğretseniz de ben para kazansam biraz ya. Para kazandıracak bir şeyler öğretin. Periyodik cetveldeki hocam yirmi altı numarayı öğretin bana. Ne işe yarıyor?
Evet yavrum hoş geldin. Bugün sana çok güzel bir şekilde iksir nasıl yapılır onu öğreteceğim. İksir yapmanın en güzel formüllerinden bir tanesi yavrum. Çok güzel bir şekilde buradaki şeyleri karıştıracaksın falan baba yapacaksın, tamam mı?
Ya hocam ne diyorsun sen? Konuşmayı bilmiyorsun ki sen. Sen eğitim özürlüsün ya. Ben buradan karıştırayım kafama göre. Şundan azıcık bir şey. Şöyle bir şey. Ya çok kötü oldu ya. Yine ben okulda kaldım. Bugün tek kaçabileceğim yer kapı ya. Ulan camdan kaçıyorum diye camı kapatmışlar. O tavşana illa beni yem edecekler. Tavşanın havucu olacağım. Zaten üstümde turuncu. Ya şu kapı bir açılsa da bir evime gitsem ya. Delikten bakayım, delikte bir şey var mı? Yok, kapının deliğinde normal kimse yok. Kardeşim açın. Bugün de ceza almışım. Okulu patlatmak mı? Süper. Geldik buraya. Allah Allah. Okul da çok sessiz canım. Kesin o tavşan burada bir yerde. Tavşan bey buradaysanız çıkın. Allah belanı vallahi burada. Aç dolaba gir. Kapa kapa kapa. Beni bulamaz ki. Kaçarım. <laughs> Tavşan salağını kandırdım. Gidiyorum evime.
Lan sen beni kimsin bulacaksın? Armut suratlı tavşan. Ulan ben senin gibi kaç tanesiyle uğraştım. Senin haberin var mı lan? Sizi var ya havuç suyu yaptım oğlum, havuç suyu. Çabuk evime gideyim de şuradan. Oh var ya onlar beni hayatta bulamaz. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Adama bak elli kilometre uzaktan koşuyor. Beni gördü sanki at gibi koşuyor.
Ne haber arkadaş olalım mı? Seni tavşanlamak istiyorum lütfen.
Ya kardeşim bir gider misin ya? Seninle mi şaştım? Ula ula. Tavşana bak, psikopat tavşan oradan oraya oradan oraya zıplayıp duruyor. Ağzını burnunu tüküreyim lan senin. Heh, kafana kafana. Bak bak yerin içine girdi. Kafasına durabiliyoruz mu? Yok. Lan gelme lan. Adama bak, osurmalı patlamalı hareket yapıp duruyor. Lan ben sana şey fırlatıyor muyum? Patlayan havuç. Ya patlayan havucu kim yasal hale getirdi? Bu bana fırlatıyor ya. Bak bak bak. Ne yapıyorsun? Bak gerizekalıya bak. Orada olduğu yerde dönüyor. Sanki beni öldürecek. Sen ağzına burnuna tüküreyim. Kafadan vurunca on puan veriyorlar mı? Veriyorlar herhalde. Bir tane daha tutturayım. Bir tane daha. Bir tane daha. Geber lan. Lan niye ölmüyorsun? Oh be. Vallahi kamışla adam öldürdük lan. Tarihe falan geçmiş olmam lazım. Şuna bak beni yiyor ya. Al ayağımı ye al. Çok yemek istiyordun. Al kokulu ayağım. Biraz önce gittim güzel bir şekilde Doritos'a soktum ayağımı ya. Kokulu Doritos. Vay be. En sonunda bu okuldan kurtuldum. Maskotu ben öldürdüm ya. Ben yedim. Tavşan yahnisi yaptım adamı ya. Oh be. Vallahi kurtulduk ya. Ne uzun yolmuş. Konuş konuş bitmiyor. Lan bitiyor mu? Ha bitiyor galiba.
Bir gün geri geleceğim ve seni tavşanlayacağım pislik çocuk.